Çok değerli bir isim bizlerle birlikte araştırmacı yazar Aytunç Altındal stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Çetin Bey.
Hocam direkt kestirmeden soracağım.
Kestirmeden sor.
Türkiye nereye götürülüyor?
<laughs> Ya Türkiye birileri hep bir yere götürür. Türkiye hep bir yerlere giden bir ülkedir ama Türkiye bir türlü kendi istediği yere gidemiyor.
Gidemiyor.
Aksilik burada yani. Daima birileri Türkiye'ye şuraya git diyorlar, buraya git diyorlar, oraya git diyorlar. Türkiye'de bakıyor bakıyor hangi iktidar gelirse abi buraya gidelim diyor. Öteki yok abi buraya gidelim diyor. Bu böyle. Fakat Türkiye nereye gidiyor? Gerçekte nereye gidiyor? Türkiye gerçekte hiç de iyi değil yani. Yani gerçekten iyi yönetilmiyor. Bir sıfır sorun politikası çıktı. Sıfır sorun politikası oldu. Sırf sorun. Yani sorundan başka bir şeyimiz kalmadı şu anda.
Sorunsuz komşu kalmadı galiba değil mi?
Zaten evvelallah sorunsuz komşu yoktu. Bunlar sorunsuz komşular üreteceklerdi. Şimdi daha fazla sorunlu komşumuz var. Şimdi şöyle bakıldığında Türkiye'nin dış politikası gerçekten de iflas etmiş durumda. Bunu fakat tabii şimdi Davutoğlu'nu eleştir, hatta kendisi de bir söz söylemiş. Enteresan bir şey. Ben demiş Halep'e döndüm, gelen vuruyor giden vuruyor demiş. Ha şimdi doğru. Yani Halep'ten de beter durumda aslında. Neden? Çünkü o kadar zavallı bir dış politika ki bu. Bu zavallı dış politikada Tayyip Erdoğan'ın da yapacağı bir hal yok. Çünkü şimdi Tayyip Erdoğan bir başbakan.
Biraz açabilir misiniz onu?
Bakın başbakanın başka olayları bilmesi pek gerekli değil. Veya bilemezler de. Yani başbakanlar bunları bilmek için orada değiller. Kim bilecek? Dışişleri Bakanı bilecek. Verilen enformasyon kime? Başbakan'a. Başbakan da bunu pazarlayacak bu enformasyonu. Görevi bu. Şimdi adama yanlış enformasyon da veriliyor. Ama arada akrabalık ilişkileri var. Akraba, nepotizm dediğimiz yani. Akrabalık ilişkileri olduğu için tabii Davutoğlu yerinde kalıyor. Gidemiyor bir yere. Bu politikada Türkiye'yi batağa sürüklüyor. Şimdi ne olur? Ne demişti Dışişleri Bakanı? Dedi ki bundan 1,5 sene önce, 19 hatta ay önce dedi ki Esad'ın günleri sayılıdır. 2 gün 3 gün sonra bu iş biter dedi.
19 ay önce.
19 ay önce söyledi bunu. Şimdi ne diyor? Diyor ki artık aylarla yıllarla değil haftalarla konuşacağız diyor. Korkarım Esad kalacak, Davutoğlu gidecek. Yani o kadar bir garip dış politikamız var ki Davutoğlu bir hoca. Konuşuyor, kitabi konuşuyor. Karşındakiler de anladı zannediyor. Ya herkes senin sınıfın değil kardeşim. Yani üniversitedeki sınıfta konuştuğun şekilde konuştuğun takdirde Clinton'ın, bilmem Fabius'un, bilmem kimin seni anlaması mümkün değil. Onlar hazırlamışlar, projeleri var.
Karşıdaki öğrenci de değil bu arada.
Başta onu söylüyorum ya, bravo. Yani senden not bekleyen öğrenci değil. Ağzını sussun bırak ya konuşsun adamcağız biz notumuzu alalım geçelim diyen öğrenci değil. Clinton var karşında senin. Roland Fabius var. Dolayısıyla da ki bu tip adamlarla senin oturup konuşurken hemen ben kitabımda yazmıştım. Demiştim ki falan ya sen kimsin? Who are you yani? Sen kimsin? Senin kitabını kim takar? Kim okur? Kim bilir? Sen ama hayali bir adam. Hayalleri olan bir adam. Ama bir hükümette her bakanlık, Kültür Bakanlığı, hatta Çalışma Bakanlığı bile hayal kaldırır da Dışişleri Bakanlığı kaldırmaz.
Bedeli ağır olur.
Çok ağırdır yani. Dışişleri Bakanlığı'nın hayalperest bir adamda olması çok tehlikelidir. Çalışma Bakanlığı diyebilir ki mesela efendim işçilerimizin işte haklarını daha iyi hale getireceğiz. Bu bir hayal. Hiçbir zaman gerçekleşmez ama söyler. Söyleme hakkı da vardır. Bilmem Kültür Bakanlığı der ki Kültür Bakanı efendim işte kültürümüzü dünyaya tanıtacağım.
Her yere tiyatro açacağım. Hoş. Şimdi öyle bir durum da yok da.
Evet kültürümüzü dünyaya tanıtacağım. Bizim kültürümüzün üstüne kültür yoktur falan gibi palavraları atabilir. Oralar kaldırır ama Dışişleri Bakanlığı hayal ve palavra kaldırmayan tek bakanlıktır.
Peki bu yaşadıklarımız aslında yani bağlantılı olarak bakacağım artan terör olayları hepimizin artık ciğerini